Evet.
Sanırım öyle, ben de hiç yapmadım.
Evet.
Öğreniriz hocam. <laughs>
Hocam şu an kaydalıyor.
Tamam. O zaman başlayabiliriz.
Başladı şu anda.
Evet, engelsiz yaşam teknolojileri.
Evet. Tamam. Ee, bana e, şeyi gönderirseniz soslu hocam.
Ha, özür, tamam, hemen hemen öğretmenim.
Veya siz açın, oradan devam edelim.
Ee, ben
Eğer size göndermiş sunumu gene ben anlatayım ama sunumu açarsak
hemen göndereceğim öğretmenim. Ee, bunu nereden yapıyorduk? Aha. Oldu öğretmenim. Emine öğretmenim, şu an host sizsiniz. Çocuklar araştırdınız değil mi? Engelsiz yaşam teknolojisi.
bakarsanız oradan host. Şimdi çocuklar hem cep telefonu hem bilgisayarla yapmaya çalışacağım. Bağlantıda sorun olduğu için biraz ilginç bir sunum olacak ama idare edeceğiz.
Olsun öğretmenim.
Evet. Ya, e, internet cepte çekmiyor, pardon e, evde. Ama diğerinde bir denesem mi acaba? Veya böyle devam etsek çocuklar sorun var mı?
Tamam öğretmenim, bekleyelim.
Yok hocam.
Engel.
Yok hocam.
Heh, tamam o zaman. Engelsiz hayat e, dediğimiz zaman çocuklar kağıda yazdığımız zaman e, iki kelimeyi yazabilirsiniz. Evet diyor burada. Şöyle geçeyim. Buraya fazla şey yapmayalım. Buraları da geçeyim. Evet, engel dediğiniz zaman aklınıza ne geliyor? Önce bir öyle bir konuşalım. Engel.
Hocam sanki bir önümüzde aşama var gibi.
Anlamadım, bir daha söyler misin?
Hocam sanki önümüzde aşama aşama gidiyormuşuz gibi.
Engel önümüze aşama aşama gidiyormuşuz gibi. Başka düşüncesi olan?
Engel çeşitlerini de söyleyebilirsiniz çocuklar.
Evet.
Doğuştan olabilir mesela, fi- e, sonradan olabilir. Değil mi? Her sağlıklı insan aslında bir engelli adayıdır. Bunları düşünüp aslında söyleyebilirsiniz.
Hı? Engel derken sadece e, hayatımızda çıkan sorunlar değil, e, bunun yanında insanlarda oluşan engeller var. Öğretmeninizin söylediği gibi. E, bu engeller nelerdir?
Ee, işitme engelli, görme engelli, ortopedik engelli e, gibi bir sürü engel var hocam. Engelli insanlar.
İşitme engelli, görme engelli. Diğerlerini de hatırlatır mısın bir daha?
Ortopedik engelli ve e, dil ve konuşma engeli de var hocam.
Dil ve konuşma engeli var diyorsunuz. Bu arada Sevde Nur da geldi.
Kandiliniz mübarek olsun öğretmenim.
Teşekkür ederiz.
Sizin de mübarek olsun hepimizin.
Ee,
Tolstoy'un bir sözü var çocuklar. Acı duyabiliyorsan canlısın, yaşa, başkasının acısını duyabiliyorsan insansın. Bunu empati ile söyleyebiliriz. Biraz tutmakta zorlanıyorum, pardon çocuklar. Engelliliğin tanımını yapacak olursak, engellilik doğuştan gelebilir veya herhangi bir dış etkilerden kaynaklanabilir. Ee, doğuştan nedir? Ee, daha dünyaya gelmeden e, farklı nedenlerle oluşan engellilik durumu vardır. Nedir? Bunların içerisine akraba evliliği girebilir. Annenin hamilelik döneminde yaşadığı rahatsızlıklar olabilir. Kullandığı ilaçlardan kaynaklı olabilir. Peki dış etkilerden kaynaklı engellileri nelerden kaynaklı? Bir fikri olan var mı?
Ee,
Mesela ben bir tane söyleyebilirim. Trafik kazası olabilir. Geçirdiğimiz bir kaza sonucu engelli olabiliriz. Başka?
Sevde Nur parmak kaldırıyor sanırım öğretmenim.
Ha, olabilir. Evet Sevde Nur. Görmüyorum buradan.
e, şeyden olabilir öğretmenim. E, çok televizyon izlemekten, e, kitapları ya da öyle şeyleri çok yakından izleyerek de olabilir.
Nedir? Bu da görme engelli e, aday olabiliriz. Başka e, başka fikri olan var mı?
Olarak da hocam e, çok fazla kulaklıkla bir şey dinlemek, bir şeyler dinlemek olabilir.
Geçirebileceği yüksek sese maruz kalmak işitme engeline neden olabilir. Evde geçireceğimiz kazalar, mutfaktır, banyodur bu bölgelerde, yolda geçirebileceğimiz herhangi bir
Hocam internetinizde sıkıntı var. Gidip gidip geliyor sesiniz.
engelli adayı olabilir verebiliyoruz. Dünya nüfusu. İyi mi şu anda çocuklar?
Şu an iyi hocam.
Hocam biraz gidip gidip geliyor.
Daha iyi öğretmenim.
Tamam. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on beşi engelli bireylerden oluşuyor. Dünyadaki en az, en büyük azınlık olarak nitelendirebiliyoruz. Ee, bu kişilerin yaş ortalaması ile şöyle: yüzde yirmi yedisi sıfır yirmi bir yaş engelli, yüzde otuz altısı yirmi iki kırk dokuz yaş aralığında, yüzde otuz yedisi ise elli ve altmış dört yaş aralığındadır diyebiliyoruz. Doğuştan gelen engeller biraz önce sıralamıştık. Ee, gebelikle yanlış ilaç kullanımı annelerde, anne ve babanın madde kullanımı, e, karnında oluşan problemler, yaşadığı hastalıklar, e, zararlı ışınlara maruz kalma, erken doğum, kötü beslenme, travmalar, kazalar, akraba evliliği diyebiliriz. İş kazaları, doğumdan sonra olanlar ise e, iş kazaları, ev kazaları, trafik kazaları, e, doğum sırasında e, bebekte e, oksijensiz kalma, savaş, terör, e, endüstriyel kazalar ve doğal afetleri sıralayabiliyoruz. Engel grupları, e, bedensel engeller, görme engeli, işitme engeli, e, öğrenme güçlüğü dediğimiz disleksi, disgrafi, e, diskalkuli, e, dikkat eksikliği, hiperaktivite. Hiperaktiviteyi biliyor muyuz gençler?
Hmm.
Hayır hocam.
Çok aktivite mi öğretmenim?
Öğretmenleriniz... Efendim?
Çok aktivite veya çok e, hızlı böyle ani aktiviteler mi?
Evet, sınıfınızda böyle arkadaşlarınız oldu mu? Öğretmenlerin sürekli otur, dur dedikleri arkadaşlarınız var mı?
Ee, çok yok öğretmenim, yani sadece ilkokulda bir kere olmuştu.
Hı. Çok hareketli e, kişilere söylenir. Spastik engelliler, e, psikiyatrik, e, psikolojik sorunları olan ve diğer engel grubu söyleyebiliyoruz. E, disleksi, okuma alanında güçlük yaşayan, e, disgrafi, yazma bu alanında güçlük çekenler, diskalkuli, matematik alanında güçlük çeken kişilere söylenebiliyor. En büyük engel ise sevgisizliktir demiş. Evet, ailenizde ya da çevrenizde engelli bir birey var mı? Yaşadıkları zorluklar nelerdir sizlerce? Biraz burada muhabbet edelim mi? Evet, çevrenizde engelli kişiler vardır. Görmüşsünüzdür herhalde, değil mi? Sevdenur, elin havada mı kaldı, cevap mı vereceksin?
Elim havada kaldı öğretmenim.
Evet, çevrenizde engelli bireyler. Evet Sevdenur.
Ee, öğretmenim bizim mahallemizde bir kız vardı. Ee, bir engeli vardı ne yazık ki. Ee, onunla çok dalga geçiyorlardı hep. Hala da geçiyorlardır. Yani ben e, pandemi dolayısıyla pek dışarı çıkamıyorum oyun oynamaya ama yani en son çıktığımda dalga geçiyorlardı bayağı.
Hı. Genellikle toplumumuzda yaptıkları e, yanlış bir durum. İnsanlar e, nasıl bir e, cümle kururum diye düşünüyorum. E, ya acıyoruz e, ya da o insanları küçük görme durumunda oluyoruz. E, dalga geçme veya farklı işlemler yapabiliyoruz diyebilirim. Başka?
E, bir de e, bizim bir akrabamız vardı öğretmenim. E, o da biraz e, engeli varmış sanırım. Öyle duymuştum. Bu kadar.
Okulda en basiti nedir? E, gözlük takan arkadaşlarımıza farklı ifadeler kullanıyoruz. Yürüme e, zorluğu olan, e, çevremizde de tabii ki. Aynı zamanda e, Konuşma e, güçlüğü yaşayan arkadaşlarımız. Farklı durumlarla e, onlarla e, uğraşıyoruz. Biz buna ne yapmamız gerekiyor? Empati kurmamız gerekiyor. Onların yaşadıkları zorlukları görmemiz gerekmektedir diyebilirim. Evet, Sevdenur dışındaki arkadaşlar.
Ee, bir daha söyleyebilir miyim öğretmenim? Aklıma bir tane daha geldi de.
Buyur Sevdenur.
Ee, öğretmenim benim bir tane arkadaşım vardı. Hala var. Ee, o gözlük takıyordu.
Hı.
Efendim?
Evet, dinliyorum.
Ee, gözlük takıyordu öyle arada takması gerekiyormuş sanırım. Ee, bir kere de parkta efendim öğretmenim.
Hı. Dinliyorum.
Ee, bir keresinde parkta oyun oynuyorduk. Ee, spor aletlerine binmiştik. Birisi ona dört göz demişti. Sonra öyle biraz morali bozulmuştu. Biz de öyle aldırmamaya çalıştık. Sonra e, gözlüğünü deneyebilir miyim dedim. Gözlüğünü denedim ve o da bana dört göz dedi.
<laughs> Peki e, söylenen söz doğru bir söz mü?
Hayır öğretmenim, çok yanlış. Onun iki gözü var. Yani gözlük ikiye katlamıyor ki gözleri.
Kesinlikle. Peki senin gözlüğü kullanman doğru mu?
Ee, hayır öğretmenim, pek doğru değil sanırım.
Neden?
Gözüm bozulabilir çünkü.
Evet, haklısın. Şimdi size birkaç tane resim göstereceğim gençler. Burada gördüğünüz nedir?
Ee, oyuna almıyorlar sanırım.
Hocam yürüme engeli olan bir çocuk.
Evet, diğer tarafta ne var? Bir tane yürüme engelli çocuk, e, genç var. Diğer tarafta ise bir grup genç var ve onları dışarıdan seyretmekte. Peki burada gördüğümüz ne?
Hı.
Hocam geçmekte zorluk çekiyor. Ee,
Aracın yanlış park etmesinden kaynaklı olarak e, yürüme engelli bir vatandaşın yaşam alanını kısıtlanmakta diyebiliriz. Peki burada gördüğümüz?
Aa, çıkış alanının önüne direkt koymuşlar. Yaşamını daha da zorlaştırmışlar resmen.
Evet. Peki burada gördüğünüz?
hocam otobüste engellerin binmesi için şey yok. E, rampa.
Evet. İlerleyelim bakalım.
Burada gördüğümüz
Çıkış rampası yok
Hocam evet.
ya da e, eksik.
çıkış rampası e, oluşturulmamış, kaldırımdan kaldırıma çıkış rampası oluşturulmamış. Peki burada gördüğümüz
Hocam herkes
Geçemiyor. Sıra, sıra diye bir şey yok.
Hocam büyük ihtimalle engelli asansörü hocam o ve engelsizler biniyor.
değil. Evet. Evet, engelli asansörü, fakat insanlar engelli olmadığı halde engelli asansörünü kullanmakta, engelli ise geride kalmış bir durumda. Evet, burada.
Hocam çıkış rampasını küçük yapmışlar.
Kapı
Dar yapmışlar.
büyük yapmışlar. Kapıya e, yetişse bile aşağı düşecek.
Evet, e, hem çok dik artı kapının önünde e, nedir? E, bisiklet e, nedir? Bisikleti mi kolu ne dersek e, çocuklar onu sabit tutacağı bir alan yeteri kadar yok.
Hocam herkes yürüyen merdiveni kullanıyor ve yürüme engeli olan biri çıkamıyor.
Bundan sonra ne var diye bakıyorum. Size gönderdiğim video var. Şöyle geriye alacağım çocuklar. Evet. Baktığımız zaman engelli bireylerin yaşadığı sorunlar. Birincisi engellerin e, kullanabileceği yeterli sayıda toplu taşıma olmaması. İkincisi kaldırımların engelli bireylere göre tasarlanmamış olması. Engellilere uygun T V programlarının olmaması. Engelli küçük çocuklar için parklar gibi eğlence yerlerinin olmaması. Var olan yerlerin de nedir? Engelli olmayan e, bireyler tarafından kullanılması. Trafik işaretleri ve levhalarının sesli uyarı sistemlerinin olmaması, engelli bireyler için ayrılmış park yerlerine diğer insanların park etmesi. Onlara da dikkat etmiyoruz tabii ki e, nedense. Engelliler, bisikletliler ve bebek arabası kullananlar için yapılmış rampaların araç park e, araçların o bölgelere park edilmesi, e, rampaların çok dik ya da kullanışsız olması ve benzerleri diyebiliyoruz. Sanırım süremiz çok kısa kaldı. Bir on dakika veriyor. Size gönderdiğim videoyu izlediniz sanırım, değil mi? Onu söylemiştim.
Dedik hocam.
Evet, e, orada videonun e, şeyleri var. E, insanlar dışında hayvanlarda da, dostlarımızda da engel durumu oluşabiliyor.
Ee, öğretmenim benim de sunumum vardı. Tekrar başlatacak mıyız?
Evet, dört kişinin sunumu var çocuklar. Şöyle yapalım. Ee, Emine öğretmenimiz bitirdikten sonra bir kişinin sunumunu dinleyelim. Ee, eğer zamanımız kalırsa ondan sonra toplantıyı tekrar açalım. Olur mu Emine öğretmenim?
Tamam.
Tabii ki hocam.
Tamam.
Evet, engelli bireyleri gördüğümüz zaman tabii ki üzülürüz. Ee, bu normal bir duygu ama acıma duygusunun e, oluşmaması gerekiyor. Onlara bizlerin yardım etmesi gerekmektedir. Onların hayatını zorlaştırmak yerine kolaylaştırmayı e, sağlamalıyız. Onların kendi kendilerine yetebilecek, bizim gibi günlük olarak e, hayatlarını devam ettirecek şekilde e, sorunlarına çözüm yolu bulmamız gerekmektedir. Buradaki amacımız da bu. Engelliler için neler yapabiliriz? Nasıl bir çözüm yoluna gidebiliriz? E, Braille alfabesini duydunuz mu çocuklar hiç?
Hmm, Duymuştum.
Evet hocam.
E, nasıl bir alfabe?
Noktalar, kabartmalarla oluşan bir alfabe.
Evet, görme engelliler için e, yazılmış bir alfabe kabartmalardan oluşmaktadır. E, engelliler için e, tasarlanmış e, araçları görüyorsunuz. Nedir? Tek elli bir engelli için, e, yaşlılar ve yürüme e, sıkıntısı yaşayanlar için. Bizler neler yapabiliriz? E, bu e, konuda nasıl fikirler üretebiliriz? Bunları konuşacağız. Bunların üzerinden fikirler yürüteceğiz. Yine görme engelli yaşlılar için yapılmış araçlar.
Kolay giyilebilen, direkt bastığın zaman ayağına geçen.
Öğretmenim, benim sunumumdaki bütün resimleri koymuşsunuz.
Kıyamam.
<laughs>
Sen anlatırsın olur mu?
Peki öğretmenim.
Ben bak anlatmadan geçiyorum bunları. Sadece görsel olarak veriyorum. Evet, şimdi sıra sizde. Neler yapabileceğiz onlara bakacağız. Sizlerin sunumlarınızı izleyelim. Biraz sonra kapanacak zaten. Arkasından sizlerin sunumlarını izledikten sonra bizler nasıl bir e, yol izleyeceğiz bakalım, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederiz Emine öğretmenim.
Tamam hocam.
Ee, tekrar başlatalım mı yoksa devam edelim mi? beş dakikamız kaldı ama.
İsterseniz fark etmez. Ee, şöyle bir şey e, daha iyi olur herhalde hocam. Öğrenci başladığı anda kesilebilir.
Hı hı. Baştan başlatalım o zaman.
Tekrar yeniden başlatabiliriz.
Tamam öğretmenim. Ee, siz hostluğu bana tekrar gönderin isterseniz, ben toplantıyı sonlandırayım.
Gönderdim hocam.
Teşekkür ederim. Ee, tekrardan I D ve şifreyi gönderiyorum ben. Ee, toplantıyı şimdilik sonlandırıyorum.